Sürpriz bir konuğum var.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Hava da güzel. Ne sıcak ne soğuk. Tam camız havası. Oh. Çok harika bir hamur oldu ya. Ana kız niye bunu çek? Yaktık Allah canını.
Aa.
Afiyet olsun, afiyet olsun, iyi. Fazla değil ya. İki tane de balık alsak yeter. Şu yağı da kendim yaptım. Heh, şu kısaymış bak. Daha iyi oldu. Zamanların favori boncuğu. Şu şu. Soslu fıstık rig. Balık bunu yem zannettiğinde biz balığı kandırmış olacağız. Bugün gece ne olacaksa olacak. Hadi bismillah.
Allahu Ekber.
Of, boyut lan bu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kaçtı mı ne yoksa?
Hayır dur.
Tamam tamam tamam, biz de çok güzel.
Tamam.
Oh.
Aldık.
Aldık be. Yes, yes.